Beyler şimdi suramıza o muffin mührü müdür, muffin midir, her ne şeyse şu petten alacağız. 30 günlük diyor, inşallah 30 günlüktür ve %30 daha fazla eksi sağlar diyor. Canavarlara karşı güç %15. O yüzden alıyorum. Yani bunun mamutu yok. Büyük ihtimal yavaş gidecek ama yapacak bir şey yok. Aldım. Hadi hayırlı olsun. Şimdi bakalım nasıl bir şeymiş. <laughs> Tipe bak.
Neredesin?
Diğer bir şehri. Derece kasıyordu. Aslında bu da hızlı gidebilir gibi yani. Bilmiyorum. Şu morpada bas. Yok yine de hızlı ya. Binildikçe mi gidiyor acaba? Şimdi ben bunu böyle bırakıyorum. 2 dakika sonra açarım tekrardan. Şimdi bir tane yavrucuk aldım. Her zamanki totemimi yapacağım. Suraya, buna falan hep bu totemle çıkarttık. Şimdi bunu açıyoruz. Bundan porki çıkmış oluyor biliyor musunuz? Şimdi birinci envantere bakıyoruz. Çıldırabilirim çıktıysa. Ama büyük ihtimal çıkmadı.
Hadi inşallah hadi.
Ne çıktı lan? Madalya mı çıktı? Madalya çıkmış. Lanet olsun ya. Şimdi bir daha aynı totemi yapabiliriz. Şu porkinin doğum günü var. Şimdi aynı şekil bunu açtığımızda şimdi bundan porki çıkıyormuş. Ve porki yok kan mührü. İşte bu bebeğim. <laughs> Ben biliyorum ya bu işi. Vallahi bak ikinci kutuda çıktı.
Yemin et.
Yemin ediyorum ikinci kutuda çıktı.
Tamam, yarına 5 tane pork alıyorum. İkinci kutuda bana çıkartıyorum.
Tamam, beni çıldırtma. Beni.
Buradan bütün arkadaşlarıma selamlar yolluyorum. Sunay abime falan. Hepsine selamlar. Şu anda hala şunun şokunu yaşıyoruz biz. Birini de çağırıyorum, birini de gönderiyor. Kim vuruyor lan bana? Oo dedeciğim.
Beyler şimdi az önce Nesne Market'e kostüm geldi. Şöyle bir kostüm. Efsane duruyor ama ya. Şöyle bakın bir. Çok güzel duruyor yani. Tam yansıtmasız karmını da almış zaten. Çok süper bir zırh. Şimdi buna efsun atmayı deneyeceğiz. 40 em paramız var. Ne kadar giderse helal hoş olsun. Sıkıntı değil. Zaten ikinci kutuda porkimi çıkardım. Hala iki porkim var. Şimdi buradan ilk önce şunları alalım. İki efsun getirelim. Tamam, buna geldi. Kafalığını da getirelim şimdi.
Griffin mı alsam lan sana?
Ondan alacağım da sonra da alacağım. Onu da gösteririm beyler. Şimdi Efsun atma başlasın. STR HP gelse yeter. Çok bir şey istemiyorum yani. En fazla 30'a gitsin. STR HP. 10 ok 10 kılıç geldi. 1 KIP 6 çiftel. 15 STR 12 IP absorbe. Kalsın mı ki? Ama değişelim ya, daha iyisi gelir. Şöyle üst üste geliyormuş. Güzel. Bir tane de kaskı atalım. 10 ork 6 hayvan. ÇP gelmiyor.
İslam Efsun nedir, nasıl atılır göstereyim ben sana.
Şimdi abim de atmak istiyor da bir dakika. Bu şerefi kendime bırakmam lazım. Şerefli Efsun'a. İşte bir KIP 30 STR yeter mi şimdilik?
İrade.
Ya idarelik yeter. İrade değil o, idare. Şunu tak. Yarına Paskalya metinlerinin içinden geçeceğiz beyler. Size de hepinize şimdiden bol kazançlar dilerim. Şuna ne getirsek iyi olur? Bakıyorum hala. Kanka kafalığa ne getireyim? Kef.
Vallahi ne getir? Yarı getir ya istersen.
Bakalım şöyle kayda değer bir şey gelirse. 15 büyü 20 ölümsüz.
Veya saldırı getir.
15 büyü 20 ölümsüz. İyi mi? Aslında bu tam 95'lik map için. Şimdi ben bunu bozsam bir daha lazım olabilir. Atayım mı? Abi atayım mı? Herkes kararsız. Ben atıyorum lan. Korkanın çoluğu çocuğu olmazmış beyler. At gitsin. 3 zehirleme geldi. Zehirleme olmaz. Ya şu farenin çift tıklama olayı beni bitiriyor ya. Ya çöp efsunlar gelmeye başladı. Hop.
Videoda mısın?
Aynen. Birazcık daha abim atıyor beyler, şu anda abim de. Yanlış şeyi alıyor. O değil diğeri ha. Tamam yeter, çok alma lan. Para zor kasılıyor.
Bak. Şimdi bak.
Dur attığın hepsine bak bir önce. Tamam at. HP üretimi %30 iyiymiş aslında.
O zaman son Efsun'da gelecek bu. 3 yere. Al sana Efsun. Tüye. Ne? Dur bir tane daha atayım. Gerisini sana.
Gördüğünüz gibi abimde de şans yokmuş yani, sorun bende değil. Hop. Olmadı. Hop. Yine gelmedi. Güzel bir şeyler gelsin ya. Bozmasa mıydık 15 büyülüyü? Hop. Lan ulan. Bir şey gel artık ya. Gel lan. 10 ölümsüz 10 rüzgar al. 20 ölümsüzü bozduk, 10 ölümsüz olmaz. 5 yarı 8 CP geldi. Neyse 5 yarı da iş görmez. 20 hayvan 6 ork. Şimdi Paskalya metinlerinden yani maymunlar falan çıkıyor. Maymunlar da bir nevi hayvan diye geçebiliyor. Neyse şimdilik kalsın. Zaten 22 para kaldı. 20 efsun attık. Şu anlık iyi gibi. Zaten birinci köyde keseceğim. Biliyorsunuzdur.
Beyler yaklaşık 2 dakika geçti. Yani 1,5-2 dakika geçti ve hala inmedi. Büyük ihtimal üzerindeyken gidiyor. Bir de şu %15 canavar olayı doğruysa çok güzel. Ben buradan 92'ye de alacağım. Güzel olacak yani şu yani 30 gün beleş yani 99 EP %15 canavar. Mamut bile bu kadar pahalıydı yani. Bir de hızlı gidiyor yavaştan yani çok hızlı olmasa da. Biraz hızlı gidiyor civciv. <laughs> Şimdi bir bakın ya. Oğlum ne kadar güzel bir gün bu ya. Hem porki çıkarttık hem civciv aldık. Çok güzel. Şimdi irade gücü yüzüğü de aldım. Şimdi kaç K vuracağız? Bir tahminleri alalım beyler. Kaç K vuracak şimdi çar?
1200, 1500,
Kef
1400 vuracak.
1.5.
1400.
1400 diyor. 1200 1300 vuruyor.
Vur. Güzel.
Yeşil pota basmayacağım şimdi. Şu Paskalya metnini için ayarladım. Zaten Paskalya metinlerinden elde ederiz bir şeyler. Böyle metinlerin hemen içinden geçip gezeceğiz yani. Basalım. Arkamızda metin var diyor.